Dünkü videodan sonra bugün e-girl pazarlayanları değil de e-girl olup kendini pazarlatanlara değinelim istedim. Selamlar, ben Juadis. Bugün e-ticarette dropshippingle parayı kırmak isterken bir anda duygu, düşünce ve hatta kelimelerini satışa sunan esty hakkında konuşacağız. Öncelikle bu tarz kişilerin fark ettiğim kadarıyla en çok ortak noktası ne biliyor musunuz? Valorant oynaması, asosyal olması ve kurgucu olması.
Valorant'ta e girl oldum, kiralandım, küfür yedim. E girl oldum, şöyle oldu, e girl müyüm, arkadaşım e girl, e girl.
E-boy, e-guy lan yeter koyayım. Ayrıca sırf saçma sapan bir YouTube içeriği için kendini kiralayıp hem cinsini aşağılamak ne koyayım ya.
Of ya, o benim erkeğim, tamam mı? Beni parayla satın aldı ve ben de şimdi onun t***larını yalamalıyım.
Bunları satın alan kişiler de bildiğin yemek siparişi verir gibi e-girl'ü sepete ekleyip sipariş veriyor.
Deliver these. Come on, you lazy bastard. Deliver this crap on time.
Zaten bu kişiler de random'dı. Yani sen hem kendini pazarlatıp hem de kendini satın aldırmıyorsun değil mi? <laughs> Her şey tamamen gerçek ve doğal.
Her şey takipçilerim için.
Hayat valla Valorant'taki asosyal pick me e-girl kızlara güzel koyayım ya. Ya hadi zamanını satıyorsun eyvallah. İçerik üretmek istiyorsun tamam da her e-girl olduğunda şans eseri sevgililerle ilgili mi denk gelir? Bak sen şu işe ya.
Oğlum sen kesin birisiyle konuşmadan önce böyle sesini defalarca kez kaydediyorsundur. Ondan sonra kendi sesinden emin olmaya falan çalışıyorsundur. Özgüvensizin tekisin muhtemelen.
Aynen.
Sadece ses için değil, çoğu şey için.
Paranoya.
Aynen.
Üç ayaklı paranoya. Ya.
Evet, muhtemelen öylesin zaten.
Beyler burada tek suçlu bu kız da değil. Valorant'taki şöyle kızlara ilgi veriyorsunuz, bakıyorum veriyorsunuz kalkıyor. E-girl oldum, para alamadım, ilgi verdim, edit programcısı aldım. Değil mi esty? Bu arada videolar neden sık sık gelmiyor ya? Hani editçi kandır... <coughs> Pardon, bulmakta mı zorlanıyorsun? Sevgilileri ayırdığı videolarda bayağı tepki olduktan sonra da bir video yapmak istemiş. Bu sefer aldatan bir kız var videoda. Kıza gidip
Sen nasıl sevgilini aldatırsın? Çok ayıp.
falan diyor da sanki bir önceki videosunda sevgilileri ayırmaya çalışmıyormuşçasına hesap sorman da ayrı bir komik, onu da yakalamadım sanma.
Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle bir şeyin içinde olmak istemiyorum da.
Hayır, ben bunun için olamam. Kız erkek arkadaşını aldatıyor ve ben buna göz yummayayım. Takipçilerim bana yumuşasın.
Tamam, en pick me tuber, en masum sensin, inandık buna, emin olabilirsin. Neyse, Uğur Çabami'yi bilirsiniz. Kendisiyle hatırı sayılır bir dostluğumuz var. Bu adam seni ve içeriklerini eleştirmiş, güzel güzel anlatmış. Ya birazcık eleştiriye açık olup konuşmak yerine adamın canlı yayınlarına guardlarını yollayıp obez, kilo ver, ucube yazdırmak mı dersin? Uhud'un arkadaşlarını sunucundan Allah'a küfür etti diye banlamak mı? Ne dersen de. Bu ve bunun gibilerde anlamadığım şey ne biliyor musunuz? Madem eleştirilmekten korkuyorsun, tırsıyorsun, utanıyorsun, o zaman neden video yapıyorsun? Niye, niye? Tabii sen o sırada tırnaklarını törpüleyip erkeklerin ilgisini almak için e-girl sitelerinde takılıyordun değil mi? Bunlardan haberin bile yoktu.
Vurabileceği çok yer varken beni gidip başka yerlerden vurmuş. <laughs>
Birinin böyle demesi için otistik veya omurgasız olması lazım. Doğru lan. Omurgan da zaten yoktu değil mi?
Siz bu seçimde kime oy vereceksiniz beyler? Ben reise vereceğim. Reis, reis Erdoğan'ın.
Kılıyım.
Ya da nasıl çekirge gibi erkekten erkeğe atladığın karakterin konusunda mı vursaydık? Biz eleştiri yaparken birinin açığını bulup bunu söyleyip aşağılamıyoruz. İşte sen o kadar bilgisiz birisin ki eleştirinin ne olduğunu bile bilmiyorsun. Zaten böyle birinin eleştiriye açık olması da beklenemezdi. Bu kızın kitlesi "Aa, bu esty ne güzel içerikler üretmiş, dur ya bir kanalına girip izleyeyim" demiyor koyayım. Of benim de iyi görüm ol. Lan oğlum ne istiyorsan 5 katı vereyim, gel benimle konuş diyor. Ama senin de istediğin zaten bu tayfanın gelmesi değil mi? Şu beyni olan beyinsizlere söylüyorum. Yapmayın oğlum. Böylelerin kaldırıyorsunuz. Sanalın ilahı sanıyorlar kendini. Bak yemin ederim YouTube'da bir özellik açılsa ve kitleye abazalık diye bir şey eklense esty ve türlerinin izlenme kitlesi %99 abaza çıkacak.
Of yeter ama kızlığından vuruyorsun, başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Bu düşüncelerinizin aksine ben kızlığından vurmuyorum. Aksine kızlığını kullanmasına tepki gösteriyorum. Emin olabilirsiniz ki sarı tavuk videosunda da gördük. Bu gibi insanlar egoist ve kendi düşüncelerini önemseyen kişiler. O yüzden çıkıp kızlığını kullanıp bunu public şekilde yayınlayan, eleştirdiği kişiye kitle yollayıp zorbalık yaptıran bir kişi benim gözümde yaratıktan başka hiçbir şey değil. Kitle yönlendirildi, zorbalatıldı, videoya dislike attırıldı. Geriye ne kaldı? Tehdit etmek. <laughs> Uhu'da gecenin ikisinde soruşturma başlatıldı yazmak ne koyayım ya. Hani böyle şey olur ya, bazen kafanı yastığa koyarsın. 3 yıl önceki şu kavgada şunu da söyleseydim, bunu da söyleseydim falan diye düşünürsünüz ya. İşte tam olarak böyle olmuş. Yastığa kafasını koymuş, uyuyacakken
Dur hemen Instagram'a gidip Hu'du bulup ona yazmam gerekiyor.
Tek vasfınız abaza ordunuzun olmasından başka hiçbir şey değil. Emek desen yok, edit desen <laughs> yani kimin yaptığı belli bile değil. Thumbnail zaten o da başkasında. Ne var? Abaza ordusu var. Ne var? Kitleyi küçümseme var. Bunları ben söylemiyorum ha. Daha öncesinde seninle yolu kesişen, belki de defalarca kez kullanıp attığın kişiler söylüyor. Ama gidip sorsan
Ben kız olduğum için değil, emeklerimle buralara kadar geldim.
Aynen, kesin öyledir. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Böylelerine prim vermeyin ve adios.